Arkadaşlar böyle bir abinin yanına geldik ama neresi olduğunu bilmiyoruz. Aa, abi şurada bir yerde. Aa, şurada bir yerde. Ee, biz bir de burada bulacağız diye başka şeyler bulduk. Yolumuzu yine kaybettik her zamanki gibi. Hep gitmek istediğimiz yerin farklı bir yerine gidiyoruz ve gitmemiz gereken yerden hep uzaklaşıyoruz. Hep zıttına gidiyoruz. Yani hiç düzgün bir yere istediğimiz gibi istediğimiz rotada gidemiyoruz. Konuşamadım ama olsun. Yolumuzu bulmaya çalışacağız şimdi. Aleyna da burada.
Okay. Ben de buradayım. Daha önce akşam vlog çeken birisini görmemişsinizdir.
Vlog.
Akşam.
Akşam vlog çek.
İlk. Her zaman ilkleri yapmak istemişimdir.
<laughs> O hareketi bir daha göster.
<laughs> O yüzden.
Heh.
O yüzden kralımızın önünde önümü bağlıyorum.
Saygı.
Saygı. Bu arada Sedef dedi ki elinde kağıt varsa bu dedi yazıyla alakalı bir şeydir demişti.
Yazıyla alakalı birisidir.
Çok da mükemmel bir varsayım.
Şey demek istedim hani.
Hadi gidelim.
Beni dinlemedi bile yani, üzdü beni.
Yürü yürü.